Allah için <laughs> bu mesele önemli. Sofilere gelsin bu e, fıkıh, fıkhi mesele. E, böyle muhabbetle peynir gemisi yürümez. Size söyleyeyim. Din ilimle çalışır. Kul ancak ilimle amel eder. Bakın diyor ki Allah için emekleyerek tavaf etmeyi adasa. Ben diyor emekleyerek tavaf edeceğim. Yürüyerek tavaf etmesi gerekir. Emekleyerek tavaf edemez. Çünkü bu kimse nafile olan bir şeyi veya kendisi ibadet olanı yerine getirmeye adamıştır. Tavafın aslı ibadettir. Emeklemek ise cahiliye ehlinin davranışlarından olup bizim dinimizde ibadet değildir. Bakın bir şey öğrensek vallahi billahi hem bize hem yedi ceddimize yeter. Ne o? Allah'a ve Resulüne ittiba etmeyi öğreneceğiz. Allah ne buyurmuş? Sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapmışsa öyle yapmak. Onun aykırısına işte bak şöyle mesela örnek vereyim. Ne demek bu sözümü bir açayım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kollarını yıkıyor üç kere. Sen delikanlılık yaptın, dedin ki ben dört kere yıkayacağım. Bakın ben kendi üstadımdan işittim. Dedi ki bu kimsenin imansız ölmesinden korkulur dedi. Çünkü peygamberin yaptığına ziyade yapamaz. Sen ne biliyorsun ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu üçte kesmiş ise dört yapmayı sen nereden çıkardın? Bu ittibayı kesmektir. Ona tabi olmaya taş koymaktır Allah muhafaza. O yüzden kişi neyi öğrenmeye çalışıyoruz? Bak geçen dersten beri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ibadeti nasıl ifa etmiş? Onu yapmaya çalışalım ki inşallah Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi o ayette sevgisine mazhar olalım. Onun dışında her yol bize kapalı. Beyazıt-ı Bestami Kuddise Sırruhu çok muazzam bir sözü var. Bütün yollar çıkmaz sokak, ancak Muhammed Mustafa'nın yolu müstesna. Hangi yola girsen sonu çıkmaz sokak. Tek diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu müstesna. Onun yolu çıkacak. Kime? İnşallah Allah'a ve onun vaat ettiği cennete. İnşallah. Evet. Bu şekilde emekleyerek tavaf ederse, bakın iyi dinleyin. Oldu ki ayakta yapmadı. Gitti o kastettiğini emekleyerek yaptı o tavafı. Mekke'de olduğu sürece bu tavafı iade etmelidir. Ailesine dönmüşse daha önce açıkladığımız şekilde taşınarak veya binek üzerinde tavaf eden kimse gibi ona ceza kurbanı vacip olur. Eğer onu iade etmeden dönerse memleketine artık bu kimseye ceza kurbanı kesmek vacip olur. Tamam. Evet.
Safa ve Merve tepesine tırmanmamak mekruhtur. Alın size büyüklerin ahlakı. Sultan Hazretleri, biz iki yıl önce e, nasip oldu e, Sultanımız Seyyid Fevzettin Hazretleri ile umre yapmak. Bir şeyi çok e, dikkatimi celbetmişti. Safa ve Merve'ye çıkarken Sultan Hazretleri muhakkak iki tepenin de en, yani çıkılabilecek en son noktasına kadar çıkıp oradan dönerdi. Ben o zaman ilk gittiğimde açıkçası buna çok riayet etmemiştim. Orada Sultan Hazretleri'nde gördüm bunu. Bazıları çünkü tepeye birazcık geldi mi, yani şöyle size göstereyim, şöyle. Şuradan dönüyor. Ama büyükler bunun sünnet olduğunu bildiği için ta çıkabileceği kadar en yükseğe çıkıp tepeye öyle geri dönüyorlar. İşte bu yüzden oraya tırmanmamak mekruhtur. Niye? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki "Huzu anni menasikakum." Bu ibadeti benden alın. Hac, umre ibadetini benden alın. Diyor ki bununla birlikte bize uymayı emretmiştir. Allah sahabeler de ve ondan sonra gelenler de, bakın sahabeler ve ondan sonra gelenler, onların yoluna tabi olanlar Safa ve Merve'den Beytullah'ı görecek kadar Safa ve Merve'ye tırmanmayı birbirlerinden devralmışlardır. Şimdi biz çıkıyoruz ya Umut abi. Çıkınca ilk başlarken ne yapıyoruz? Safa'da arkamıza dönüp Kabe'yi bir görüyoruz değil mi? İşte o kadar görecek kadar çıkabildiğimiz en yukarı çıkıp o şekilde dönmek ashab-ı kiramın ve ondan sonrakilerin bir meşalesi gibi, yani bayrak gibi taşımışlar bunu. İnşallah bu sünnete de riayet edelim. Rivayet edildiğine göre bakın ne kadar mühim, aman ya Rabbi. Hakkınızı helal edin, böyle bazen spoiler vermeyi seviyorum. Dersin mihenk noktası burası. Allah için iyi dinleyin. Ömer radıyallahu anh Safa tepesinden inerken bakın şöyle dua ediyordu. Ne yaparken? İşte bu sünneti icra ederken, yani Safa'da da Merve'de de en tepeye çıkıp dönerken, bakın Allah için iyi dinleyin. Şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, bana peygamberinin sünnetiyle amel etmeyi nasip eyle. Bana peygamberinin sünnetiyle amel etmeyi nasip eyle. Beni onun milleti üzerine vefat ettir. Beni onun ümmetinden olarak vefat ettir. Fitnelerin zorluklarından ya da kıyamet gününün sıkıntılarından beni koru.
O sünneti icra ederken böyle dua ediyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte Hazreti Ömer diyoruz değil mi? İşte Hazreti Ömer. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetini icrada nasıl bir rikkatli bir kalp, o ki o kadar haşmetli bir zat, kalbi incecik ama yeter ki Resulullah'ın bir sünnetine isabet edeyim. Ya Rabbi ne olur onun sünnetinden beni ayırma diyor. Ya Rabbi biz de onun ağzına inşallah dua ediyoruz. Bizleri de onun sünnetinden ayırma ya Rabbi. Onun yolundan ayırma ya Rabbi. Amin, amin, amin sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, dua edince bitti zannettiniz ama az kaldı. Hakkınızı helal edin. Evet. Tıraş olmak demişiz. Bir tane kaldı. Tamam. Tıraş olmak. Bu konuda rivayet edilen hadis nedeniyle başı kazıtarak tıraş olmak, saçı kısaltmaktan daha faziletlidir. Ya bilmiyorum da hepinizin kafasını sıfıra vuracağım yani, onu söyleyeyim. <laughs> Kaçışınız yok. Yani niye biliyor musun? Bu kadar bana hadis ayet okuttunuz, ondan sonra kesmezseniz orada bozuşuruz yani. Hani gerçi bizde delil bitmez. Akli delillerimiz de var. Bunlar şer'i deliller. Olmazsa akli delillerle kandırırız biz adamı. Mesela geçen umrede bir tane öyle bir hazreti akli delille e, kandırdım. <laughs> Murat abi Allah selamet versin. Buradan da ona şey olsun. Ee, çok kesmemek istedi yani. Kesme konusunda çok şeydi. Dedim ki bak saçın dedim hava alır. Doktorlar da tavsiye ediyor. Çünkü kıllardan sebep baş güneş görmeyince güneşin çok büyük faydası var. Hakikaten e, ne hikmettir. E, tam da tevafuk etti. Saçını bir sıfıra vurdu. Başı kıpkırmızı, bir sürü şey sivilce. Ama bir sürü. Vallahi bak o güneşi yedi ya, o kafa kıpkırmızı sivilce doluydu. Hiçbir şey kalmadı. Yani inşallah deliller çok yani. Artık bu delilden sonra da başka bir şeye bence gerek yok da arayana bulunur diyelim yani. Evet. Heh. Kadın ihramdan çıkmak için saçlarını ne kadar kısaltır diye soruluyor. Kime? Ee, İbn Ömer radıyallahu anh naklediyor. Ee, yani kim? Ona soruyorlar. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer Efendimizin evladı. Kadın ne kadar saçını kesmesi lazım ihramdan çıkması için? Ömer, Abdullah İbni Ömer şöyle diyor. Diyor ki en azı şu kadar. Bir boğumu gösteriyor Abdullah İbni Ömer. Bu kadar kesecek. Tamam. Yani bu kadar, yani parmak ucu kadar diye cevap vermiştir bu suale. Evet.
Saçları kısaltma, ihramdan çıkma durumunda tıraş olma yerine geçer. Başın yarısını tıraş etmek gibi başın iki tarafından birinden saçları kısaltırsa da bu yeterlidir. Buradan, buradan. Ne? En az birer boğum. Kadınlar için inşallah. Erkek de bu kadar kafi zaten. Bunu başın yarısından daha az kısmında üçte bir veya dörtte bir miktarında yaparsa yine aynı şekilde yeterlidir yani. Evet. Çünkü abdest alırken başı meshetmek gibi başla ilgili her hükümde başın dörtte biri tamamı yerine geçmektedir. Yani biz burada aslında dörtte birinden e, kısaltmış oluyoruz yani dörtte biri kadar. Fakat şu miktarla yetinme durumunda kötü bir iş yapmış olur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başının tamamını kazıtarak tıraş etmişti. Biz de ona uymakla emrolunduk. Hadi Hazretin kılıcı çıktı. Kim bu? İmam-ı Serahsi rahmetullahi aleyh. Diyor ki bu niye kötü bir iş yapmış oluyor dedi mübarek? Bu hadise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam uygulamasına rağmen gidip de hala saçını kısaltıyorsa kötü bir iş yapmıştır. Diyor ki bizler diyor onun fiillerine uygun davranma hususuna ha, biz ona uymakla emrolunduk. Onun fiiline uygun davranma hususunda en yakın olan daha faziletlidir. Çünkü o bunu saça değer vermediği için kesmiştir. Hac fiili olan hususlarda mal ve cana bile değer vermek mekruhtur. Bakın iyi dinleyin. Bakın iyi dinleyin. Hac fiili de olsa oralarda bu ibadetleri ifa ederken mala da cana da değer vermek mekruhtur. Öyle bir feda ederek gideceksin ki oraya artık canının da malının da kıymeti yok. Saçı nasıl değer verebilirsin ki? Diyor İmam Serahsi. Canına bile malına bile değer vermeyecek iken saçına nasıl değer verirsin diyor. Vallahi bu hitamı misk oldu sanki. Bence şu an kalmadı. Şüphe kalmadı değil mi İsmail abi? Herkes keser değil mi? Hüseyin abi mi?
Saç kökü bizde çıkar.
Ha, o kadar ya. O kadar ya. O gerçi yapamaz. Siz ona her türlü şey yaparsınız. Hasan abi de de sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle.
Ben de ihramda duruyorum da kesmeyeceğim diye direnip duruyorum.
Zerre hiç. <laughs> Eyvah.
Oğlum siyaset.
Gerçi İsmail abiyle iki kişi kalıyor. Sen tek kalıyorsun Hüseyin abi.
İsmail abinin derdi yok zaten.
Derdi yok olur mu? O da yanlara aldı mı sünnet icra olacak. Tamamen sıfır.
Allah.
Ha, alırsın abi, alırsın inşallah ya. Evet. Böyle diyelim.
Değil mi?
Ha, buyur canım benim.
Şimdi ikimiz ihramlıyız Cihat abiyle.
Ha.
O benim saçımı kesebiliyor mu?
Ha, siz evet. Nerede gördün yine bunu?
Orada kuaför var diyor.
Ha.
Bu ihramlı birbirini kesemiyor meselesini herhalde e, doğru anlayan yoktur yani.
O zaman bir
Kitapta görüp de veyahut da bir yerlerde duyup da şey yapıyorsanız e, anlıyorum nasıl anladığınızı. E, mesela ikimiz de ihramlıyız. Ben senin saçını kesemem. Yani ihramdan seni çıkartamam. Demek midir bu? Hayır. Bu ne demektir biliyor musun? İhramlı ihramlı kesemez. Güzellik için, saçını kesmek kastıyla. Mesela e, berberinle umre yapıyorsun. <laughs> Berberine dedin ki e, beni bir tıraş et.
İhramlıyken.
Evet. Berberin seni güzellik için, burada oluyorsun ya işte yani saçlarını kısaltmak için, güzellik için. O tıraşı yaparsa bu yasaktır. Yoksa ihramdan bir kardeşini çıkarmak için, o ki sen de ihramlısın, o da ihramlı, birbirinizi ne yapabilirsiniz?
Şeyde kağıtta yazıyor sizin yaptığınız da.
He işte he, o, o hep öyle anlaşılır. O yüzden dedim yani. Evet. Bu şekilde. Tamam ya, birbirinizi kesebilirsiniz. Sıkıntı yok.
kendimizi
He? Tabii canım, kesebilirsin tabii ki. Kesebilirsin. Buradaki maksat ne? Normal bir tıraş yapmak yasaktır ihramlıyken. İhramlı bir kimse de birini güzellik için ne yapamaz? Tıraş edemez. Ancak ihramdan çıkartmak için tıraş edebilir. Evet.
Hocam namaz
Bir dakika. Bir daha hemen geliyorum. Abdülkadir. Bir dakika. Şurayı bitireyim de gülüm şey olmasın. Evet, buraya gelmişim. Evet. Şurayı da okuyayım. Kadınlarla alakalı dersi bitireceğim. Sualleri alabilirim. İhramlı kadın yüzü dışında bedeninin her yerini örter. Güzel koku sürülmüş elbise dışında dikişli ve dikişsiz her çeşit elbise giyebilir. Çünkü ihramlı kadın giyme ihtiya- giymeye ihtiyaç duymadığı hususlarda ihramlı erkek gibidir. Giymeye ve örtmeye ihtiyaç duyduğu şeylerde ihramlı kadının durumu daha önce açıkladığımız gibi erkeğin durumundan farklılık arz eder. İhramlı kadın eldiven giymesinde de hiçbir zarar yok demiştik gerçi bunu. İhramlı kadın ipekli elbise de giyebilir ve zinet takıları da takabilir. Yani zineti vardır, bileziği vardır, şeyi vardır. Kadınlar bunu korkmayın yani. Gittiğinizde de orada bilezik takabileceksiniz yani. Rahatlasınlar hazretler. <laughs> Evet. Ata e, bin Rebah radıyallahu anh kadınların ihramlıyken takı takmasını mekruh görüyordu. Doğrusu bunda bir zarar olmadığıdır. Takı takabilir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma hanımları ihramlıyken takı kullanmazlardı. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerlerinde altın bilezikler olan iki kadını Tavaf ederken görmüştü. Bakın iki tane kadın bilezik var kollarında. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları gördü ve ne yapmadı? Onlara hiçbir şey söylemedi. Yani sükutu neydi? O hali onaylaması. Eğer ki takılmaması e, gerekli olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam muhakkak müdahale ederdi. Bunları çıkarın. İhramlıyken takmayın derdi. O yüzden kişi takabilir ama tabii ki e, o ibadete, o huzura koşarken de böyle süsleneyim püsleneyim, kollarım dolu altın olsun. Böyle tabii ki bu yine de mekruh olur, doğru olmaz. Her daim e, tevazuyu takınmak. Müminin en güzel süsü tevazudur. Tevazuların, mütevazi olanların en büyüğü de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Şununla bitirelim. Mekke'yi fethettiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Ayşe annemiz diyor ki devenin eğri var ya tuttuğu, ondan başı daha aşağıda olarak böyle Mekke'ye giriş yaptı. Düşünün, Mekke'yi fethetmiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam devenin eğrini tutuyor ya, normalde böyle durur üzerinde değil mi? Fethi gerçekleşip de Mekke'ye girerken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Ayşe annemiz diyor, gördüm Resulullah böyle terkisini, şeyin eğrini tutmuş hayvanın böyle başını aşağı eğmişti. Öylece Mekke'ye giriş yaptı. Şimdi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem başını eğdiği yerde biz öyle başımızı kaldırıp gezersek Allah muhafaza zarar ederiz. O yüzden böyle çok ikaz ediyorum ama inanın ne olur yanlış da anlamayın beni. Bildiğimin inanın yüzde birini anlatıyorum size. Bak, bildiğimin yüzde birini anlatıyorum size. Daha fazlası belki vakit olur. Orada bir şeyler şey olur ama gerçekten edebe, adaba çok riayet etmemiz lazım. İnşallah Rabbim hepimizin oradan istifadesini arttırsın diyelim. Eğer bir sorusu olan varsa sorabilir. Yoksa bitiriyorum inşallah.
Hocam namaz şimdi mesela tavaf yapılıyor. Namaz vakti girdi.
Evet.
Kadınlar da var. Nasıl olacak?
Kadınların kendi bölmeleri var. Arka tarafta metafın hemen arkasında tavaf.
Oraya mı çıkıyorlar?
Tabi onlar oraya geçerler. Metafta sadece tavaf alanı var ya, tavaf alanına metaf diyoruz. Orada sadece erkekler kalır. Kadınlar arka tarafa geçer. O e, binanın alt tarafı böyle. Orada namazlarını kılarlar.
Tavaf namazında aynı yerde kılıyorlar değil mi?
Tabii ki. Ha, şeyde e, bu tarafa da gelen oluyor ama tabii çok değil yani. Kadınlar yine bu noktada. Yine Makam İbrahim'in arkasına, gerçi çok orada değil. Biraz daha diğer tarafta kadınların tarafı. Yani geçip de diğer tarafta kılmaları daha uygundur. Çünkü orada kalabalık var. Senin önünde, sen bir erkeğin önünde kalırsın. Bu hoş değil yani.
Arkaya atıyorlar.
Yani onlar gidip kendi yerlerinde o namazları kılmaları daha doğru.
Bant çekiyorlar bu arada abi.
Şimdi oldu ki misal biz namaza durduk. Bir kadın da geldi önümüzde namaza durdu.
Evet. Aynı namaz olmadıktan sonra sıkıntı yok ama takvaen dersin ki ya biraz geçsin de o gidince veyahut da biraz köşeye gideyim orada kılayım.
Namaz.
Bu senin tercihin. Yoksa aynı namaz olmadıkça önünde de durabilir. Sıkıntı yok. Tesettür olduktan sonra. Evet. Rabbim hem bedenimizi hem gönlümüzü de müstetir kılsın. Çünkü kişi takva elbisesi giymediyse ne kadar giyinse de çıplaktır. Allah hepimize takva elbisesi giydirsin inşallah.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cezallahu anna seyyidina Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ma huve ehluhu. Cezallahu anna seyyidina Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ma huve ehluhu. Cezallahu anna seyyidina Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ma huve ehluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli.